Evet.
Ee, <clears throat> yirmi bir Temmuz'dan sonra e, tekrar e, otele döndük. E, o akşam e, bizi Merit e, otelin açık büfesine davet ettiler.
Efendim Karaoğlan şehitliği var arada.
Ha, pardon.
Evet, evet.
E, tabii o gün hava çok sıcaktı gerçekten.
Evet. Çok.
Aslında programımızda Boğaz şehitliği de vardı Lefkoşe'den sonra. E, hatta e, bize rehberlik eden arkadaşımız yani e, pek durmanızı tavsiye etmem dedi. Çok boğucu bir sıcak vardı.
Hı hı.
E, o yüzden <clears throat> sadece Karaoğlanoğlu mezarlığına, e, şehitliğine e, gittik yol üzerinde.
Şey,
Ama inanın e, yani otobüste indiğim zaman herhalde bir fırına falan girdim zannettim. E, nitekim otobüs şoförü Kıbrıslı. Yani dedi ki ben şu anki gördüğüm sıcaklığı bu yaşımda görmedim dedi.
hı hı.
E, hatta herhalde klipte de gösterecekler ama o sahne değil tabii. E, bize anıtı anlatan asker bile fenalık geçirdi yani bir yerde.
Evet.
Ama biz görevimizi ifa ettik.
Evet.
Oraya da bir çelenk koyduk. Duamızı ettik. E, şehitlerimizi e, andık. Ama gerçekten çok sıcaktı.
Evet efendim. Hatırlarsanız e, benim pantolonumun üstüne çıkmıştı terim <laughs> görmüştüm biliyorsun.
Yani inanılmayacak, denize düşmüş gibi yani.
Evet, evet,
Gerçekten acayip sıcaktı. Yani içtiğimiz su falan saniyede buhar oluyordu.
evet,
Hiç şey yoktu. İşte bu asker Mehmetçik bir süre sonra fenalaştı.
evet,
Burada çelengimizi koyduk.
evet.
Mustafa Güneş e, şehitlerimize dua okudu. E, Fatiha okuyarak bu işi bizi, bu görevimizi e, yerine e, getirdik bir yerde. <clears throat>
Evet.
Hatta ben oradaki birlik komutanına e, daha önceden bunu dinledik, bu sıcakta askerimizi yormayalım dememe rağmen efendim bir buçuk dakika önemli değil dedi ama bir dakika sonra e, askerimizin fenalaştığını gördük.
De dahil olmak üzere toplam dört yüz doksan sekiz askerimiz şehit. sekiz subay, beş astsubay, elli sekiz erbaş ve olmak üzere Türkiye'nin kırk bir farklı illerinde yetmiş bir şehidimiz
O kadar sıcak da hava.
Tabii bir taraftan da heyecan tabii efendim.
Diğer şehitlerimiz ise şehit
Çocuğun.
E, o da var tabii, karşılarında yaşı yetmiş üzerinde bir sürü insan görüyor.
bölgelerinde bulunurlar. Projemiz Sayın Profesör
Seni çek.
Bunlar gazi diyorlar.
içinde bulunan Anavatan, yani kapıyı sol başta bulunan
O, o heyecan da var tabii. Duygulanıyor insan haklı olarak. E, hepsini birleştirdiğiniz zaman tabii ki bazı sıkıntılı anlar yaşanabiliyor gerçekten.
sağ başta bulunan Grupları ise Türkiye'yi temsil etmektedir. Bir yanda yılların özgürlük mücadelesini vermiş yorgun ve gururlu Kıbrıs mücahitleri, diğer yanda kardeşlerinin yardımlarına koşan kahraman Türk askerleri, iki heykel grubunun arasında bulunan boşluk ise Türkiye'ye açılan pencereyi temsil etmektedir.
Burada heykelin üzerindeki motiflerin ne anlam taşıdığı belirtiliyor.
Heykel gruplarının dört ayak üzerine inşa edilmesinin sebebi ise harekatın dört sıcak temsilcisi olması. Sol başta bulunan gemi burnu kısmı deniz kuvvetlerini, sağ başta bulunan kartal kanadı hava kuvvetlerini, Mehmetçik ve elinde Türk olduğu silah ise kara kuvvetlerini temsil etmektedir.
Yani o aralık olan kısım Anadolu'ya açılan kapı. Solda silahlı kuvvetler, harekat, Kıbrıs'taki yaşananlar gibi bir takım sembollerin izahatını
Bu da harekatın denizden, havadan ve karadan olmak üzere silahlı kuvvetlerinin müşterek bir operasyon gerçekleştirdiğini göstermektedir.
geniş olarak anlatılıyor gelen ziyaretçilere.
Yine heykel gruplarının arasında bulunan Türkiye'yi temsil eden kısımda Mehmetçik ve arkasında görünen Türk bayrağı ise harekatın bizzat Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından gerçekleştirildiğini göstermektedir.
Şehitler müzesi yapılmış anlamlı ve güzel bir anıt. Tabii müzesini falan da gezecektik ama gerçekten aşırı sıcak bunları engelledi. Çıkarma aracını müze olarak kullanmışlar.
Kıbrıs Barış Harekatı'nda Sayın Fatih Toptaş tarafından okunmuştur.
Sahilde, yani bunun tam altı plaj, amfibi plaj. Orada sergi. Sonra onu yolun kenarına almışlar. Onu da bilmiyorum yani. <clears throat>
Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz. Tanımayız engelleri, sefer.